bin yirmi dört yıl sonu değerlendirmesine hoş geldiniz. Bu yıl hep birlikte neler yaşadık? Bu yaşadıklarımız ruh sağlığımızı nasıl etkiledi? Ve en önemlisi yeni yıla hangi derslerle, hangi sonuçlarla girebiliriz? Herkese merhaba, ben psikolog doktor Zeliha Subasi, kanalıma hoş geldiniz. iki bin yirmi dördü birlikte değerlendirmek için şöyle biraz durup düşünelim istedim. Bu yıl hep birlikte neler yaşadık? Bu yaşadıklarımız ruh sağlığımızı nasıl etkiledi? Ve en önemlisi yeni yıla hangi derslerle, hangi sonuçlarla girebiliriz? Bir psikolog ve ruh sağlığı uzmanı olarak bu yıl hepimizi yakından etkilediğini düşündüğüm, belirleyici anların arkasındaki psikolojik dinamiklere bir parça da olsa ışık tutmayı ve bu zorlu zamanlarda bize rehberlik edebilecek bir takım bilgiler paylaşmayı umuyorum. Bildiğiniz gibi her yıl dünyanın her yerinde, Türkiye'de de, Amerika'da da pek çok doğal afet gerçekleşiyor. Ormanlar yanıyor, seller çıkıyor, kasırgalar evleri vuruyor. Bu yıl her yıl olduğu gibi iklim krizleri yine manşetlerdeydi. Türkiye'deki yıkıcı orman yangınlarından Amerika'daki kasırgalara ve çok şiddetli diğer iklim olaylarına kadar meydana gelen bu iklim krizleri özellikle genç ve eğitimli kesimlerde belli belirsiz bir strese sebep olabiliyor. Bunun terminolojideki adı eko kaygı. Yapılan çalışmalar eko kaygının, yani ekolojik kaygının sadece bir teorik kavram olmakla kalmadığını, aynı zamanda çaresizlik ve varoluşsal kaygıyla da yakından ilişkili olarak artan bir ruh sağlığı problemiyle karşı karşıya olduğumuzu bize gösteriyor. Küresel anlamda yaşadığımız diğer büyük bir problem ekonomik zorluklardı. Ekonomideki istikrarsızlık, enflasyon ve giderek artan yaşam maliyetleri birçok insan için geleceği planlamayı gerçekten çok zor hale getiriyor. Finansal anlamda yaşanan baskılar genç yetişkinleri ve öğrencileri ciddi anlamda orantısız bir şekilde etkiliyor ve daha yüksek düzeyde kaygıya ve tükenmişliğe yol açabiliyor. The Lancet Psychiatry dergisinde yayınlanan son bir araştırma, ekonomik anlamda yaşanan zorlukların on sekiz kırk yaş arasındaki yetişkinlerde ruh sağlığı semptomlarında yüzde otuzluk bir artış olduğunu ortaya koyuyor. Bu gerçekten çok yüksek bir oran. Sadece hayatta kalabilmek için sürekli olarak bir çaba göstermek genel olarak bizim psikolojik iyilik halimizi olumsuz etkiler ve bu da insanlardaki genel iyilik halinin düşmesine yol açar. Dünya genelinde yaşanan önemli değişikliklerden bir tanesi de yapay zekanın gündelik hayatımıza entegre olma şekli. Ben bu etkinin Amerika'da çok yüksek düzeyde yaşandığını gözlemliyorum. Hatta bana sorarsanız iki bin yirmi dört Yapay zekanın hayatlarımızda en çok öne çıktığı yıl olarak hatıralarda kalacak. Yapay zeka işimizi yapma şeklimizi dönüştürmekten sosyal hayatımıza uzanan etkisine kadar çok geniş bir yelpazede hayatlarımızın içerisine girmiş durumda. Hatta öyle bir noktada ki yapay zeka insanlarla nasıl iletişim kurduğumuzu ve hatta kendimizle ilgili neler düşündüğümüzü, neler yaptığımızı bile etkiledi. Ve tabii ki ruh sağlığı alanını da bu manzara şekillendiriyor. Birçoğumuz hala çok hızlı bir şekilde gelişen bu teknolojik dönüşüme, yapay zekaya ayak uydurma baskısı altında ezilmiş hissediyoruz. Ve aynı zamanda unutmamak gerekiyor ki insanoğlu olarak hepimiz bağlanma arzusu içerisindeyiz. Bu bizim yaratılışsal, varoluşsal kodlarımızda var. Fakat gelin görün ki artan dijital bağımlılık bizdeki yalıtılmışlık, izole olma duygusunu daha da besliyor. Dolayısıyla hayatımızda bir taraftan bizi çok çok etkileyen yapay zeka veya teknolojik gelişmeler daha da yaygınlaşırken aynı zamanda ruh sağlığımıza çok da iyi gelmeyen izole olma, kendini soyutlama, yalnız hissetme duyguları da diğer tarafta tetikleniyor. Küresel düzlemde baktığımızda bizleri en çok etkileyen şeylerden bir tanesi de yine yapay zekanın etkisiyle değişen ilişkilerimiz ya da ilişki kurma şekillerimiz. İnsanlar ekrana bağlı kaldıklarında çevresindeki gerçek kişilerle ilişki kurma veya iletişime geçme şekilleri de hem değişiyor hem de zorlaşıyor. Yani ekrana baktığımızda veya ekranda daha çok vakit geçirdiğimizde duygusal yakınlık kurma şansımızı azaltıyoruz. Bu bizim için daha zor hale geliyor. Ve söz konusu dijital mesafe sadece romantik ilişkilerimizi, eşimizle, sevgilimizle ya da partnerimizle olan ilişkilerimizi değil, aynı zamanda aile ilişkilerimizi, çocuklarımızla, ebeveynlerimizle, akrabalarımızla olan ilişkilerimizi de olumsuz etkiliyor. Peki iki bin yirmi dörtte psikoloji alanında neler oldu? Ne gibi değişiklikler meydana geldi? Sevindirici olan bir şey var ki geçtiğimiz yıllara göre terapi daha bir ana akım haline gelmeye başladı. Yani artık psikolojik destek almak, psikoterapiye katılmak geçmişe oranla bir nebze de olsa daha olumlu görülmeye başlandı. Bu da bize psikoterapiye yönelik damgalamanın, yani etiketlemenin aslında azalmaya başladığını gösteriyor ki bu çok sevindirici bir şey. yirmili ve otuzlu yaşlardaki insanların daha fazla psikolojik destek arayışına başvuru yaptıklarını görüyoruz. Bu da aslında o yaş grubundaki yetişkinlerin daha hasta, daha sorunlu oldukları değil, yardım aramaya daha açık oldukları anlamına geliyor. Ve hem Amerika'da hem de Türkiye'de online çevrim içi yardım arama platformlarının sayısının gittikçe arttığını görüyoruz. Bu da sevindirici bir haber. Çünkü bu durum ruh sağlığı hizmetlerine erişimin giderek daha kolay olduğu anlamına geliyor. Global düzeyde baktığımızda yaşanan sorunlardan bir tanesi de çok başarılı kişilerin deneyimlediği tükenmişlik duygusu. Ruh sağlığı alanındaki haberleri şöyle bir derleyip toplayıp baktığımızda şununla karşılaşıyoruz. Öğrenciler ve profesyonel meslek sahibi olan gençler Zehirli üretkenlik dediğimiz sürekli olarak başarma, çok daha iyisini yapma kaygısıyla bağlantılı olarak yüksek tükenmişlik duygusu yaşıyorlar. Hatta bu tükenmişlik duygusu artık insanların eğitimlerini, hayatlarını, kariyerlerini sorgulama noktasına getirdi. Herkes şöyle bir dönüp ben ne yapıyorum, niçin uğraşıyorum demeye başladı. Ve tercihlerini çok çetrefilli, çok zor akademik veya diğer profesyonel alanlarda kariyer yapmak yerine daha yavaş, daha bilinçli yaşam tarzlarına doğru kaydırmaya başladılar. Güzel haberlerden bir tanesi de iki bin yirmi dört yılında krize karşı daha dirençli varlıklar haline <laughs> gelmemiz. Aslında bu insanın adaptasyon yeteneğinin bir sonucu. Bütün yaşanan zorluklara, bütün yaşanan krizlere rağmen dayanıklılık, dirençli olmak hala bu neslin en önemli özelliklerinden bir tanesi. İster iklim kriziyle ilgili yürütülen kampanyalar olsun, İster ruh sağlığı alanındaki platformların ve ruh sağlığına başvurunun artışı olsun. Her şekilde kolektif yani toplulukçu eylemlerin yükselişi, artışı bize insan ruhunun ne kadar güçlü olduğunu bir kere daha hatırlatıyor.
Bunları göz önüne
Peki bunları göz önüne aldığımızda iki bin yirmi beşte neler yapabiliriz? Ruh sağlığımızın daha iyi bir noktaya gelmesi için ne gibi adımlar atabiliriz? İlk önereceğim şey bilinçli anlamda reflection'lar yapmak. Reflection kelimesi yansıtma anlamına geliyor ve içinizde olan biten, aklınızdan geçen, duygusal olarak hissettiğiniz ne varsa bunu kağıda dökmek veya onu yüzleşmek demek. Örneğin iki bin yirmi beş yılında hissettiğiniz duyguları kabul etmek, onlarla okey olmak, onlarla kalabilmek için zaman ayırarak işe başlayabilirsiniz. Bu insanın kendine dair farkındalığının ilk ve en önemli noktası. İster meditasyon yaparak, ister günlük tutarak, isterseniz ibadet ederek, isterseniz inzivaya çekilerek, İsterseniz bir arkadaşınızla sohbet ederek, isterseniz de bir ruh sağlığı uzmanından destek alarak kendinizde, kendi içinizde olan bitenlere dair yansıtmalarınızla yüzleşmek için bir fırsat yakalayabilirsiniz. Diğer bir önemli nokta dijital sınırlar belirlemek. Dijital zehirlenmenin gittikçe yaygınlaştığı günümüz toplumunda teknolojinin bir efendi değil de bir araç olduğunu hatırlamak çok önemli. Gerçek dünyadaki bağlantılarınızı güçlendirmek sizi hem bu hayatta daha başarılı, hem daha mutlu, hem de daha sağlıklı biri yapacaktır. Bu nedenle mutlaka günlük olarak kendinize bir teknoloji limiti belirleyin ve o limiti aşmamak için çaba sarf edin. Amacınızı yeniden sahiplenmek çok iyi bir fikir olabilir. Aslında şöyle bir geriye dönüp baktığınızda iki bin yirmi dört bize hayatın ne kadar da öngörülemez olduğunu gösterdi. Gelecekle ilgili evet bir takım tahminlerde veya projeksiyonlarda bulunabiliyoruz ama hiçbirimiz gerçekte esasda neler olacağını, işlerin ne tarafa doğru evrileceğini bilmiyor. Bu da aslında bize hayatta bir amaç sahibi olmanın ne kadar önemli olduğunu gösteriyor. Amacımız bizi bu hayatta tutan şey, pergelin sabit ayağı gibi düşünebilirsiniz. Sizin için gerçekten neyin önemli olduğunu oturup düşünün ve hedeflerinizi bu değerli olan şeylerin etrafında şekillendirin, ona yönelik olarak belirleyin. Bu bölümü kapatırken şunu söylemek istiyorum. iki bin yirmi beşe girerken unutmamanız gereken şey şu.
Karşılaştığınız bütün zorluklar, iklim krizleri, finansal zorluklar, duygusal sıkıntılar hepsi geçici olan şu hayatta sizlerin aslında gelişimi için birer fırsat. Bunlar büyüme fırsatları. Günümüzdeki yetişkin nesil aslında dünya üzerindeki onlarca krize şahit olarak yeterince olağanüstü bir dayanıklılık ve yaratıcılık gösterdi. Ruh sağlığınızı önceleme fikrine bağlı kalarak ve ruh sağlığı alanında savunuculuk yaparak, aktivistlik yaparak hem kendimiz için hem de gelecek nesiller için daha iyi bir gelecek yaratabiliriz. Bu konuşmanın bir parçası olduğunuz için hepinize teşekkür ederim. Eğer iki bin yirmi dört yılına dair yaptığım bu değerlendirmeyi faydalı bulduysanız beğenmeyi, kanala abone olmayı ve çevrenizdekilerle paylaşmayı unutmayın. Gelin hep birlikte ruh sağlığını önemseyen bir topluluk oluşturmaya ve büyümeye devam edelim. Hepinize daha bilinçli ve amaç dolu bir iki bin yirmi beş yılı diliyorum. Sevgiyle kalın.